Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adreslerdeydik. Kimliksizlik belki. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık? Durmadan yağmur yağardı, üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim sular fesleyenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliği dinliyorum şimdi ve soluğunu sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş diyorum caddelere. Dalıp gidiyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına. Öpüştüğümüz her yer adınlanılıyor. Bir de seni ekliyorum susuçlarıma. Selamsız, saygısız yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mahpusaneler kalır. Paslı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olmayız kendi ömrümüze her akşam. Gidersen kar yağar avuçlarıma, üşürsün. Bir ceylan sessizliği olur burada aşklar. Gidersen yıkılır bu kent, kuşlar da ölür. Bir tufan olurum sustuğun her yerde